Yayınıma hoş geldiniz. İşte sizlere evet Ukrayna Savaşı ve Rusya'nın orada tökezlemesi ve ordusunun %40'ına yakın bölümünü kaybetmesi. Ama işler öyle değildi. Putin'e verilen raporlarda en geç evet 3 günde Kiev, 15 günde tüm Ukrayna zapt edilecek ve Rusya bayrakları her vilayete, her şehre asılacaktı. Bakın Rusya'nın Güvenlik Kurulu'nun başkanı Medvedev açıkladı. Putin'in hedefinin Lizbon'dan Vladivostok bölgesine kadar bir bölgeyi kontrol etme amaçlı olduğunu belirtirken, burada Doğu Avrupa, Almanya ve İspanya'nın belli bir bölümü, Hollanda ve özellikle Baltık ülkelerinde içine alan bölüm tamamıyla Rusya'nın eline geçecekti. Ayrıca Rusya'nın hedefinde Ukrayna, evet Ukrayna işi kısa sürseydi hedefinde Azerbaycan vardı. Kafkasya'yı da bir nevi sac ayağı gibi sağlam almak ortadan ve diğer Baltık ülkelerine saldırmadan, Doğu Bloğu ülkelerine saldırmadan Azerbaycan alarak dünyaya bir korku vermek istemişti. Nasıl bir korku anlatayım. Bahsettiğimiz bu korku İskender füzeleri ve bu türevde silahlar, stratejik bombardıman silahları, kalibre füzeleri. Şimdi bunlarla Azerbaycan'ın şehirlerine, stratejik tesislerine ateş açacak ve sivil asker hiçbir şekilde ayrım yapmadan her şehri tamamıyla yıkıp geçecekti. Ama buradaki hedefi şuydu. Ukrayna'da elde edemediği o her yeri vurarak sivil mivil dinlemeden şehri dümdüz ederek savaş kolaycılığına gitme anlayışını perçinleyerek dünyada Rusya'nın korkutucu bir güç olduğunu ispatlamak için Azerbaycan'a Mayıs'ta saldıracaktı. Azerbaycan'a Mayıs'ta saldıran Rus ordusu yaklaşık 10 gün içerisinde tüm Azerbaycan'ı, tabii ki kendi planları, bana kalırsa Rusya'yı alır yere serer Azerbaycan. Şu anda güçlü ve kuvvetli bir Türkiye'nin desteğindeki Azerbaycan bunu gerçekleştirir. Biz Gence'den iyi biliriz. Gence'deki şehrimizi ve sivil vatandaşları Ermenistan vurur gösterir gibi kendileri vurmuştu. Bu durum kesinlikle bir insanlık suçu. Bunu Aliyev'in mutlaka uluslararası mahkemelere götürmesi gerekiyordu. İşte bu korku imparatorluğunu oluşturarak Soğuk Bloğu ve Doğu Bloğu ve Baltık ülkelerine ne yapacaktı? Saldıracaktı.
Planı nere bozdu? Planı ekranlarda gördüğünüz Zelenski'nin Ukrayna'sı bozdu. Evet, Zelenski'nin Ukrayna'sı tüm dünyadan destek almaya başladı. Savaşın ilk günlerinde mutsuzdular. Rusya çünkü hızla ilerliyordu. Ukrayna ordusu ne olduğunu anlamamıştı. Ama her şey yeni başlayacaktı sanki. Kiev'den kaçtı dedi Ruslar. Evet, Putin medyası Zelenski'nin Kiev'den kaçtığını, Kiev sarayına da Putin'in zaferden sonra, evet zafer tokuşturmak adına Zelenski'nin makamında ve kabul yaptığı salonda viskiler tokuşturacaklardı. Ama hevesleri kursaklarına kaldı. Zelenski'nin gülücükleri Putin'in kabusu oldu. Özellikle Rusya ordusunun %40'ına yakınını kaybetti. %20 veya 25'i 30'u çalışmıyor. Elinde kaldı %30-35'lik bir araç gereç. Hindistan'dan kısmi destek alsa da Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin ve özellikle Çin ve Hindistan'a baskısı Rusya'nın silah ve teçhizat alımında ve yedek parça temininde zorluk yaşamasına neden oldu. Özellikle Ukrayna'nın savaşın başında ve savaşta önemli kırılmalar yaşadığı bölümde tabii ki savaşın bitmesini amaçlı bazı açıklamalar yapsa da savaşın seyri gitgide değişirken ve Ukrayna lehine gelip Kiev Oblastı ve Ukrayna'nın batısı ve özellikle kuzeyi birçok bölge tamamıyla temizlendikten sonra Kırım ve Luhansk ve Donetsk bölgeleri de alınma umudu gerçekleştirdi. Ukrayna dedi ki bana destek ver, bana silah ver. Evet, bana silah ver. Tabii ki bu cevaplar Ukrayna ordusunun direniş gücünün artması ve Rusya'ya ağır kayıplar verdirmesiyle Batı'nın iştahını kabarttı. Batı Rusya'dan daha çekinmeden artık açıkça desteklerini yollamaya başladı. Ukrayna'nın Canberra Büyükelçisi Vasyl Mirşenko, Avustralya'nın 38 milyon değerinde 20 Bushmaster zırhlı aracı Ukrayna'ya gönderdiğini bildirdi. İşte bu da tabii ki liderlerin taşınması, önemli ekip, koordinasyon ekiplerinin gitmesi ve önemli operasyonlarda gerçekten önemli zırhlılar. Şimdi Rusya baktı baş edemiyor, şimdi Odessa'yı da yıkma derdinde. Odessa'ya füzeyle saldırdı. Evet, Rusya'nın bu hamleleri bitmek bilmiyor. Yakın savaşlarda çok aşırı bir tank, zırhlı araç kaybı var. Yani sayılacak kadar değil. Yani o kadar ki resimlere bakacak kadar değil. Ukrayna bir demir yığını çöplüğü oldu. Rusya ordusunun düşünün kara unsurlarının Ukrayna'da hepsinin telef olması gibi. Şimdi 60 bin askeri, evet 60 bin askeri Putin seferberlik Getirerek yedekleri askere çağırdı. Putin yedekleri askere çağırdı ama tabii ki burada unuttuğu bir şey var. Özellikle bölgede deneyimli, daha sıcak olarak kullandığı askerler bile tutunamadı. Yedek olarak çağırdığı askerler ne kadar savaşacak? Özellikle savaş analisti ve kurmay zekası olarak büyük bir şekilde sınıfta kaldılar. Ve böylelikle ağır yenilgiyle Rusya Federasyonu'nun kendi toprakları bile tehlikeye girdi. Hele hele Lavrov bu kadar zor durumdayken Karabağ elden çıkmasın diye diş gösterdi. Önceki yayınımda söyledim bile. Rusya kurmayları bu işin içinden çıkmak için Suriye'deki komutanı Ukrayna'daki savaşçıların başına getirdi. Yani yazboz tahtasına döndürdü resmen. Ama ne var ki savaşın seyrini özellikle bu 10 gün 15 gün belirleyecek. Yani Rusya belli bir bölgeye kadar alıp 9 Mayıs'ta o bölgelerin temsilcileriyle Putin bir şov yapmak istiyor. Daha sonra masaya oturmak istiyor. Şimdi eline fazla bir şey almadan dünyada korkutan güçlü ve caydırıcı bir lider olma özelliğini yitirdiğini görüyor. Hüzünlü yüzlerle, yaşlı gözlerle bu duruma bakıyor. Ama şu bir gerçek ki Rusya ordusu büyük bir çuvallama yaşadı. TB2 Bayraktarlar, Javelin füzeleri, NLAW füzeleri ve bunun yanında Ukrayna'nın kendi uzaktan kumandalı tanksavar ve zırhlı füzeleri de olağanüstü iş çıkardı. Burada Batı'nın teknolojik yardımından istifade ettikleri ortada. Ama şu bir gerçek ki özellikle Azak taburu ve diğer piyadeler özellikle bu savaşa hazırlanmışlar. Yani bu konuda Ukrayna'nın hakkını yemeyelim. İlk günün şoku şöyle. Rusya'nın bir anda saldırısı ilk gün şok oluşturdu. Ama Ukrayna'da o kadar zırhlı kaybettiler ki hepsinin şaşkınlığı ortada. Evet, şu bir gerçek. Ukrayna'da sağlam ev bırakmamaya evet artık and içmiş gibiler. Ama onların da sağlam zırhlısı ve silahı kalmıyor. Özellikle Ukrayna, Rusya'nın böyle bir çadırdama ve büyük bir kaosa sürüklenmesiyle gerçekten Rusya'ya bile girmeli. Rusya öyle göründüğü gibi değil. Gerçekten büyük krizler yaşıyor. Büyük sıkıntılar yaşıyor. Bekleyip göreceğiz. Putin yeni planı şu. Luhansk ve Donetsk bölgelerinden girilmesini istedi. Ama o bölgelerden girecek. Tabii ki Ukrayna ordusunun Lviv, özellikle Ukrayna'nın ortasındaki yakıt depolarını vurarak batıda doğuya doğru oluşan operasyonlarda Ukrayna ordusunun sıkıntı yaşamasını hedefliyor. Yani Türkiye'nin stratejisini Libya'da ve birçok yerde lojistikleri TB2 durdururdu ya, burada da Ukrayna'nın TB2 lojistik hatlarını, yakıt ikmal yerlerini vurarak Ukrayna ordusunu yavaşlatmaya çalışıyor. Ukrayna ordusu bunu çeşitli yollarla gidermeye çalışsa da zorluklar yaşıyor. Şimdi savaş ateşiyle giderken özellikle iki tane seçenek var.
Ya Putin rejimi devrilecek ya Ukrayna devleti yıkılacak. Ağırlıklı olan o. Ortada şu anda daha zayıf ihtimalde olan ise masada barış. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek? Hatırlayın, 2. Dünya Savaşı'nda Ruslar Almanlara karşı çok daha az gelişmiş, daha az teknik olan, çok sayıda, fazla sayıda zırhlı çıkardıkları için galip geldiler. Özellikle Almanlar vura vura zırhları bitirememişti. Şimdi Rusya bu kozu burada oynamak isteyecek. Ne kadar vurursan vur yenisini getireceğim diyecek. Ama bakalım ikmaller ve benzeri çeşitli sıkıntılarla ne yapacak? Çok geniş coğrafyada operasyon yapmak gerçekten zor. Ama şu bir gerçek ki Azerbaycan'a Mayıs'ta saldıracaktı. Teşekkürler Ukrayna. Gerçekten Rusya'nın ferini söktün. Bu da bölgede yeni işgallerin önüne tıkadı. Özellikle Kafkasya'daki Rusya'nın o işgallerinin önüne tıkadı. Rusya'nın Hankendi rüyası özellikle o işgaller için hazırlıktı. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı ve bu yayını arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.